Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyundayız. Zepeto'da. Bu arada yaz tatili nasıl geçiyor? Benim çok çok iyi değil. Çünkü annem her gün ödev yaptırıyor. Evet, çok güzel eve bakın ilk önce. Çok güzel eve bakın. Öf demez misiniz buna? Öf, şu ağaca bak. Çok güzel. Ben size bahçeyi gezdireyim ilk önce. Bahçe, bahçe. Ben, arkadaşlar ben büyüyünce bahçemi yapacağım yani. Bahçe çok güzel. Bir şey ekebiliyorsun, seni rahatla, rahatlatıcı bir şey. Bir yerin oluyor. Dinlenecek bir yerin. Kendini toplayacak. Çok iyi yani. Evet, çıkalım buradan. Başka bir yer. Aa, bu şelale varmış bizim evde. Bizim evde şelale varmış. <laughs> Bakın arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şimdi size evin içini göstereceğim ama ev, evin içinde bir şey eksik. Sonra gösteririm. İçeri girince de yani. Öf, şu, şu havuzdan da düşmek hiç istemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu, burası ilk giriş. Burası da mutfak. Bakın. Çok güzel falan. Bak. Öf, çok güzel. Benim de böyle bir evim olmasını istiyorum da. Artık büyüyemiyorum ya. Ya büyümek istiyorum. Doğum günüme daha çok var. otuz Ekim. Burası da böyleymiş. Hemen çıkalım. Ay, oraya göstermeyi unuttum. Arkadaşlar bu ne? Mona Lisa mı? Mona Lisa asla değil. Bakın burası da böyle. Şimdi geçiyorum. Burada sesi de açayım. Hı hı. Evet, çıkayım. Çık. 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 Arkadaşlar benim ismim Lisa ama benim ismim Ezel ama kuzenim Lisa koydu. Ben bu oyun ayarlarını bilmiyordum. Daha ismimi Lisa koydum. Böyle çalışma odası herhalde. Plan. Ha, plan günü. Plan, plan odası. Plan odasını beraber mi? Galiba plan yapıyorsunuz. Bakın böyle güzel. Burası da kız çocuk odası, yatma odası falan. Öf. Pembe rengi de hiç sevmiyorum ya. Burası da böyle oyun odası. Arkadaşlar siz iki dakika bir bekleyin. Ben tuvaletimi yapıp geliyorum. Hadi bay bay. Siz iki dakika bekleyin. Bu, bu evi düşünün.
Evet arkadaşlar, tuvaletimi yapıp geldim. Sizler için. Evet, şimdi burası gördüğünüz gibi oyun odası. Televizyonu neden açamıyorum? Klima açık. Arkadaşlar şu an benim odamda da klima açık. Klima. Hadi gel. Gel. Heh, geldi. Şimdi size üst katı göstereceğim. Öf arkadaşlar, şu çiçeklere bakın. Ben bile bu kadar çiçek yetiştiremem. Kiraz, kiraz ağacı var. Şuna bakın, ateş. Siz böyle bir ev istemez misiniz arkadaşlar? Ama çiçekler dışında çiçeklerin olmasını istemem. Arkadaşlar bakın. Görünmez duvar eklemiş. Görünmez duvardan nefret ederim arkadaşlar. Direkt açın şöyle ya. Değil mi? Açın. Vallahi açın. Hadi inek. Ben. Of, ayağım sıkıştı. Hadi git. Yuhu. Aa. Üzüm, üzüm vardı. Ben çıktım. Arkadaşlar tam zamanında çıktım size. Şimdi size ebeveyn odasını göstereyim. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu evde sadece bir tuvalet var. O da ebeveyn tuvaleti. Sadece ebeveyn tuvaleti. Başka tuvalet yok arkadaşlar. Siz böyle bir ev yapar mısınız? Başka tuvalet neden yok? Evet, neden yok? Neden yok? Neden? Dur, başka bir şey çıkarabiliyor muyum? Öge oyna. Aa, bomba. Patladım. Galiba bu bir şey. altmış dakika. Arkadaşlar altmış dakika. Bakın ne yaptım. Saniye. Böyle bir şey var. Arkadaşlar size de böyle bir şey yapacağım.
E, kaç dakika sürdüğünü anlayacaksınız. Bu dakika oyun bitme dakikası değil ama ben koydum. Bir dakika işte. Bakın böyle işte. Sonra saniye koyacağım arkadaşlar. Saniye sonra bitecek. Gördüğünüz gibi böyle bir ev ama oyunun ismini bilmiyorum. Yoksa siz de girerdiniz. Ee, Zepeto'da bir oyun. Siz indirin mutlaka. Çok güzel bir oyun. Karakterlerinizi yapabiliyorsunuz. Benim karakterim böyle. Bir de her oyuna girebiliyorsunuz. Oyunlar var. Squid Game var falan. Ama ben Squid Game'e giremiyorum. Öğretmen silahlı oyunlar oynamayın diyor. Evet arkadaşlar, oraya geçtiğimde size sahneye tutacağım. Video bitme dakikası. Üzülmeyin, sizi çok seviyorum. Tamam, buraya geçiyoruz. Tamam. Şimdi bombayı koyacağız arkadaşlar. Size bomba. altmış dakika sonra altmış dakika sonra bu burayı kapatacağım. Tamam, başlattım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir ev. Arabaya neden binemiyoruz bu arada? Arabaya binme de yapar. Ev güzel. Tekrar dışını göstereyim. Şuna bakın. Öf demez misiniz şu eve? Bir de havuz, havuzun içine göstereyim. Bak, yüzüyorum. Yüzüyorum, yüzüyorum. Gün boyunca yüzüyorum. Yüzüyorum, yüzüyorum. Arkadaşlar siz bir de yüzme biliyor musunuz? Yüzme bilenler yoruma yazsın. Benim kuzenim bilmiyor da. Ona öğretin. Kolaç atmayı öğretin. Simitsiz yüzmeyi öğretin. Daha yedi sekiz yaşında herhalde. Daha yüzemiyor. Birazdan o videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bakın çünkü saniye bitiyor. Yoksa patlayacağız. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı